Covid sonrası yaşanan tehlikelere değinelim. Son zamanlarda sık sık hem çevremizden hem yayın organlarından duyuyoruz. Beyne pıhtı attı, damarlar tıkandı, kalp krizlerinin oranları arttı vesaire. Bunu o vakitte söylemiştik, endotel hasarı yaratıyor diye. Ama ben size başka bir tehlikeden bahsedeceğim. Branşım gereği size artan kanser oranlarından ve bu kanserlerin geçmişte Covid öncesine göre daha agresif seyrettiğinden, daha fazla metastaz yarattığından bahsetmek istiyorum. Şimdi neden böyle oldu? Kanserin kök sebepleri belli. Hipoksi yani oksijen yetersizliği, asidoz, stres ki bu da HPA aksı bozuyor, enflamasyon. Şimdi bizi çok uzun süre evlere kapattılar mı? Sürekli maskeli dolaştık mı? Alın size oksijensiz ortamı sağladınız. Üstelik bu ortamı virüsler de çok sever. Virüsler asitli, oksijensiz ortama bayılır ve daha güzel çoğalırlar. Tıpkı kanser hücresi gibi. Herkesin evde oturduğu için gecesi gündüzüne karıştı mı? Herkes çok yoğun stres ve kaygı bozukluğu yaşadı. Alın size HPA aks bozukluğu, yani tüm hormonal denge şaştı. Yine çok yoğun dezenfektanlar ve yaygın antibiyotik kullanımı nedeniyle tüm toplumun doğal florası bozuldu. Tedavi diye dağıtılan bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlarla toplumun bağışıklık sistemi dengesizleşti. Bunların hepsi kanser oluşumunda etken. Ama neden sayıca bu kadar arttı ve daha agresif? Covid'in çoğalabilmesi için ZEB1 geni diye bir genin aktifleşmesi gerekiyor. O gen aktifleştiğinde korkunç zincirleme bir hareket başlatıyor. Birincisi kanser hücre sinyallerini etkiliyor. İkincisi hücre motilitesini yani hareketliliğini arttırıyor. Bu da metastazı yani yayılımı kolaylaştırıyor. Üçüncüsü tümörün kendi damar yapısının oluşmasını sağlayan sistemi aktifliyor. Tümör mikro ortamının tümör lehine oluşmasını sağlıyor. Bu konuda yapılmış çok fazla bilimsel çalışma var ama ben Türkiye'den yayınlanmış Doçent Doktor Yasemin Saygıdeğer'e ait bir çalışmayı değinmek istiyorum. Gerçekten çok beğendim. Kendisini de buradan tebrik ediyorum. Covid geçirmiş hastaların serum örneklerini toplamışlar. Bunu da sık görülen kanser hücre dizilerine uygulamışlar. Çalışma uzun ama iki tane çok önemli sonuca ulaşmışlar. Birincisi, Covid geçiren ve iyileşen kişilerin hastalığın şiddeti ne olursa olsun, yani çok hafif de geçirse sonrasında kansere karşı savunmasız olduğunu bulmuşlar. İkincisi ise metastazların arttığını ve daha agresif seyrettiğini bulmuşlar. Bu sonuçlar ne kadar tüyler ürpertici olsa da henüz geç kalmış değilsiniz. Henüz beyninize, kalbinize pıhtı atıp tıkamadınız. Henüz kanser olmadınız. Lütfen bir bütüncül tıp uzmanına danışarak muayene olun. Risk değerlendirmeniz yapılsın. Mevcut riskler ve kök sebepler ortadan kaldırılabilir. En önemli konu hastalık olmadan korunmaktadır. Sağlıklı günler diliyorum sizlere.